Tevbe sûresinin otuz dört ve otuz beşinci ayetleri sadece haham ve rahiplerle mi ilgili? Bu ayetlerden bizim almamız gereken ders nedir?
Ey iman edenler, hahamlardan ve rahiplerden birçoğu insanların mallarını haksız yollardan yerler. Şimdi ahbar ve ruhban. Ahbar, ahbara haham, ruhbana da rahip dediğiniz zaman İslam uleması kurtuluyor. Ahbar, hibir kelimesi ile ilişkili. Bizim Türkçe'de mürekkep yalamış takımı deriz ya, ulema demektir. Ruhban da insanların Allah'tan korktuğuna inandıkları, takva sahibi saydıkları ve dini öğrenmek için yanlarına gittikleri hocalardır. O zaman ilim adamlarının ve din adamlarının diye tercüme etmek gerekir bunu. Çoğusu insanların mallarını batıl yollarla yerler. İnsanlar mala sıra geldiği zaman kaçacak delik arıyorlar. Lafa sıra geldiği zaman da kimse onların yanına yaklaşamıyor. Bunun çok kolayını bulmuşlar. Vasiyet et demişler. Hayattayken veremiyor. Birçokları da bazı mirasçılarına kızıyor. Öldükten sonra vermek kolay oluyor. Ölene kadar ben bunu yerim, içerim. Ve vasiyet, yani fıkıh kitaplarındaki vasiyetin hiçbir delili yoktur. Mirasçıdan mal kaçırmaktan başka bir şey değildir. Ama başka şekilde milletin malını alamadıkları için böyle bir sistem oluşturmuşlar. Hiçbir delili yoktur. Ne Kur'an'da ne sünnette. Ama aksine deliller vardır. İşte diyor, insanların mallarını batıl yollarla yer. Peki ve yasuddûn an sebilillah, Allah'ın yolundan da insanları engellerler. Çünkü sen diyor şuraya şu yardım yap, yapıyor, ahireti kazandın diyor. Sanki babasının malı. Cennet garanti diyor. İyi. Cennet senin malınsa garanti. Şimdi millet zannediyor ki cenneti sadece şeyler, papazlar satar. Bir bakın bakalım ne kadar cennet tüccarı var. وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ Altını ve gümüşü biriktiren, bu hocalar için de herkes için de geçerli. وَلَا يُنْفِقُونَ ف۪ي يُنْفِقُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ, Allah yolunda harcamayanlar var ya. فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ Onları acıklı bir azapla müjdele.